Hedefler, amaçlar açıklamaları kısa sürede gerekiyor. Bu gerçekten önemli bir nokta. Sorumluluk onların omuzlarında, vize memurunda değil. Bu durumu öğrencilerimizden sürekli duyuyorum. Hatta vize mülakatına gittik ve sanki vize memuru beni dinlemiyormuş gibi geldi dedikleri oluyor. Ve sadece yaklaşık 2 dakika sürdü ve onlar yazıyorlardı ve başka yöne bakıyorlardı ve sanki beni hiç dikkate almıyorlardı. Bu doğru değil. Deneyiminizle birlikte biri size vize memurunun beni dinlemediğini hissediyorum dediğinde ne söylersiniz?
Öğrencilerin hazırlıklı olmaları gereken bir şeyin, bazen memurun onlara bakmadığı durumunun olasılığı olduğunu düşünüyorum. Belki sorular soruyorlar ama size bakmıyorlar ve sadece yazıyorlar. Ve genellikle yaptıkları şey DS-160 başvurunuzu inceliyorlar. Camın yanına yürüdüğünüz anda onu açarlar, önceden bakmazlar, röportaj sırasında ona bakarlar ve sonra o başvurudan öğrenciye soru sormak için ilgilerini çeken şeylere bakarlar. Öğrencilerin bundan etkilenmemesi önemlidir. Bazı durumlarda dinlemediğini hissedersem konuşmaya devam zor olabilir. Öğrencilere genellikle şunu söylerim, konuşmaya devam etmek istersiniz çünkü hala dinliyorlar. Yazıyor olabilirler, fırsat kaçırmayın.